Tekrar hoş geldiniz videomuzun ve bu makalemizin son partına. 6. maddede kalmıştık. Artık son 3 maddemiz 6. maddeyle beraber toplam 8 maddelik bir makaleydi. Son 3 maddeyi de çevirip bu makalenin de burada sonuna gelmiş olalım. Sixth, hydrate when you wake. Kalktığında sulandır. Yani burada hydrate sulandırmak, su ile buluşmak anlamında. Kalktığında su iç ve hani vücuduyla suyla kavuştur anlamında kullanılmış. We have just gone approximately 8 hours without eating or drinking, so your body could use pick me up. Sen yaklaşık olarak 8 saat uyuduğunu varsayarak konuşuyor burada. Yaklaşık olarak 8 saat yemeden ve içmeden uyudun. So, böylece your body could use pick me up. Pick me up'tan kasıt burada seni canlandıran, seni tekrar ayağa kaldıran, seni dirilten bir ilaç olarak, içecek olarak da bahsediliyor. Burada hangi içecekten bahsettiğini ileride zaten göreceğiz. Bunu kullanıyor olabilir diyor. Senin vücudun seni dirilten bir içeceğe ihtiyaç duyuyor olabilir diyor. Don't rush for that cup of coffee just yet, though. Buna rağmen, though biliyorsunuz rağmen anlamındadır. Buna rağmen, yani vücudunun buna ihtiyacı olmasına rağmen acele etmene gerek yok. Don't rush for that cup of coffee. Hani bir bardak kahve için, yani bu kahve için şu an acele etmene gerek yok. Just yet'ten anlamı da bu. Hani henüz buna acele etmene gerek yok. Many experts suggest that you might try drinking some water to jumpstart your metabolism first. Birçok uzman suggest that öneriyor. Neyi öneriyor? You might try drinking some water. Su içmeyi öneriyor. Ne için? To jumpstart your metabolism first. İlk başta metabolizmanı uyandırmak için su içmeni öneriyor. Starting with water in the morning will even help you make progress in getting your daily serving of burayı H2O olarak söyleyeceğim. H2O. So you stay hydrated all day long. Starting with water, su ile başlamak in the morning, sabahları, will even help you make progress. Senin ilerlemede kalmanı, yani senin ilerleme kaydedebilmene, senin yapmak gereken işleri yapmana devam edebilmene yardım edecek. In getting your daily service of H2O. In getting your daily service dediğinden kastı da hani su ihtiyacını, günlük servis ihtiyacını karşılamasından ötürü. Yani su ihtiyacından bahsediyor burada. So you stay hydrated all day long. Yani gün boyunca bu sayede böylece gün boyunca su ihtiyacını karşılayabileceksin ve güne su ihtiyacını karşılayarak başladığın zaman ve gün boyunca bunu vücudun devam ettirecek. Altıncı madde de bu şekildeymiş. Take time to meditate and reflect.
Yedinci maddemiz take time, zaman ayır neye? Meditate and reflect. Meditate, meditasyon yapmak, reflect aslında yansıtma anlamı daha çok kullanılır fakat düşünme anlamı da vardır reflect'in. Meditate and reflect'ten kastı meditasyon yap ve düşün, düşündüklerini aktar, yansıt anlamında kullanılıyordur. Many people find that taking 10 or 15 minutes in the morning to meditate and reflect helps them start the peacefully. Buraya kadar çeviriyi yapalım. Çoğu insan, birçok insan find that buluyor. Neyi buluyor, ne buluyor? Find that taking 10 or 15 minutes in the morning. Hatta şuraya da okuyalım. To meditate and reflect helps them start the day peacefully. Peaceful burada huzurlu anlamında kullanılıyor. Reflect dediğim gibi düşünmek, meditate meditasyon yapmak. Cümleyi toparlamak gerekirse çoğu insan sabahları 10-15 dakika meditasyon yapmayı ve düşünmenin onlara daha huzurlu hissettirdiğini, daha huzurlu hissetmesine yardımcı olduğunu düşünüyor, öyle buluyor, böyle olduğuna inanıyor. Relaxing, letting the worries of the day go and focusing on the positives in your life can help you feel uplifted and inspired to take on even the most challenging day. Evet, relaxing, rahatlamak. Letting the worries of the day go, bu endişelerin, günün endişelerinin gitmesine izin vermek. Let burada o anlama geliyor, izin vermek anlamına geliyor. Günün endişelerin gitmesine izin vermek and focusing on the positives in your life can help you feel uplifted and inspired to take on even most challenging day. Baştan başlayalım çevirmeye ve focusing, fokuslanmak, odaklanmak on the positives in your life. Hayatınızdaki pozitif şeylere odaklanmak can help you, size yardım edecek, edebilir. Ne hakkında edebilir? Nasıl yardım edebilir bize? You feel uplifted and inspired to take on even the most challenging day. The most challenging day'den kastı da en zorlu gün anlamında. Böyle düşünmek, yani hayatınızın pozitif anlarına odaklanmak sizi ilham verici, ilham almış da diyebiliriz burada. İlham verici ve en zor görevlerin altından bile kalkabilecek güçte hissetmenizi olanak sağlayacaktır. Size bu şekilde yardım edecektir diyor. Gelelim son maddemize. Call loved one. Sevdiğin birini ara.
Starting your morning by connecting with a beloved family member or best friend can be a great way to energize yourself and set a positive tone of the day. Starting your morning, sabahın başlangıcında by connecting with a beloved family member. Family member aile üyelerinden, beloved sevilen biri anlamında. Connecting irtibat kurmak, temasa geçmek. Sevilen aile üyelerinin sevilen biriyle, yani aile üyelerinden senin en sevdiğin kimse. Onunla irtibata geçmek, iletişim kurmak, or best friend veya en yakın arkadaşınla irtibat kurmak can be a great way to energize yourself. Seni enerjilendirici, yani seni enerjik hale getirebilecek, kendini daha enerjik hissedebileceğin en iyi yollardan birisidir diyor. And set a positive tone for the day. Biliyorsunuz daha ilk videoda olması lazım set the tone yapısını görmüştük ve anlamına da gidişatı belirlemek olduğunu söylemiştik. Aynı şey burada karşımıza çıkıyor. Yani yapı burada karşımıza çıkıyor tekrardan. Set a positive tone for the day. Yani günün gidişatını pozitif şekilde ayarlamana yardım edebilir diyor. Yani gününü pozitif şekilde ayarlamak için, günün gidişatını pozitif belirlemek için en iyi yollardan birisidir diyor. It can help you connect with friends and family who live far away, check your time zones though, and remind you of what you are thankful for in life. It can help you. Sana bu yardım eder, bu yardım edebilir. Help you, bu sana yardım edebilir. Connect with friends and family who live far away. Bir arkadaşınla irtibata geçmek, iletişim kurmak veya bir aileyle iletişim kurmak. Aileden kastım kim diyor burada. Who live far away, uzakta yaşayan kimse. Hani ailesiyle beraber yaşayan biri değil de, çünkü aynı odada yan odayı aramak biraz garip olabilirdi. Ailesinden ayrı yaşayan insanlar için de ailesinin uzakta olduğu zaman aile üyelerinden birini arayabilirsin diyor. Burada ufak bir anekdot vermiş. Check your time zones though. Burada şunu söylemek istemiş. Zaman şeyini biliyorsunuz ki Amerika ile burada aynı saatte değil. Dünyanın bir tarafında geceyken diğer tarafında gündüz oluyor. Hani time zone dediği şey bu. Burada kastı bu. Hani zaman aralıkları. Saatin kaç olduğuna dikkatli ol. Rağmen diyor, hani aramana rağmen tamam arayacaksın ama orada sabah olmasına rağmen başka bir yerde gecenin ikisi veya üçü veya daha farklı bir vakit olabilir. Müsait olmayan bir zamanı olabilir. Buna dikkat et diyor. And remind you of what you are thankful for in life. Hayatta müteşekkir olduğun <laughs> diyeyim bu kelimenin anlamını. Hayatta müteşekkir olduğun şey neyse ona hatırlat diyor. Bu sana hayatta Teşekkür edeyim yani, daha farklı bir anlatımı, daha net bir anlatımı yok çünkü. Bu sana bunları hatırlatacaktır diyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Güzel bir makale çevirisi yaptığımızı düşünüyorum. Her hafta cumartesi günü bu şekilde kişisel gelişim temalı çeviriler yapmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın.